Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle UCB1 fidanlarımıza bakıp aşıya hazırlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz aşıya bir aydan az bir süre kaldı başlamamıza. Yani daha 2 ay başlayıp bitirmemiz 2 ayı bulur. Ama başlamamıza bir ay kaldı. Onun için bugün şöyle bakacağız. Sürgünlerine falan, dip sürgünlerine. Onları temizleyeceğiz. Aşıya hazır bir hale getireceğiz. Şimdi hep beraber gidip başlayalım arkadaşlar. Siz de son durumu görün. Başlıyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.
Evet. UCB'lere geldik arkadaşlar. Ne oldu kız? Ne oldu? Yok anam yok, senden bir işimiz yok. Hemen şu silahlarımızı bir alalım. Ben de arkadaşlar en son işte yaklaşık bir 40-45 gün önce hayvan gübresi verdim. Yani böyle her gün gelip geçerken bakıyorum ama içine ilk defa şu anda sizlerle beraber girdim. Bakın kökten nasıl bir sürgün vermiş. Bunları işte temizleyeceğiz. Aşıya hazırlayacağız. Bazı zayıf kalanlar var. Onlar da tahmin ediyorum ki yani 15-20 güne kadar ya da bir aya kadar yetişecektir aşıya. Şimdi şu sıradan başlayacağız arkadaşlar. Ben videoya konu olacak sıramız bu sıra. Diğerlerini ben videoyu kapattıktan sonra halledeceğim. Bu sıradan da başlamamızın sebebi izleyen arkadaşlar, daha önce izleyen arkadaşlar bilir. Burada deneme amaçlı, yani UCB1 ile karşılaştırma amaçlı ektiğimiz 8 tane melengiç ağacı var. Bunlardan başlayacağım. Hem melengiçleri görün büyümesini hem de UCB'leri görün diye. Şimdi şu kök sürgünler arkadaşlar. Bakın bunlar alınacak. Bunları alacağız ki ağaç hem köküne hem de boyuna kuvvet versin. Bu ağacımızın bakın şuraya kadar alttan güzel bir kalınlaşması var. Yani bu sene değil ama seneye kesin aşıya gelecektir diye düşünüyorum. Ki bunlar melengiç arkadaşlar. Bunlar melengiç ağaçlarımız. Bakın bu da yine güzel kalınlaşmış. Şunları da alalım şöyle, şu liderimize kafa tutacak olan sürgünleri de alalım. Bakın arkadaşlar çok güzel bir şekilde melengiç. Yaprak yapısı da aynı zaten UCB'ye benziyor. Zaten UCB'nin atası Atlantik sakızıyla melengiç arkadaşlar. Bu arada videomuzu ilk kez izleyen arkadaşlara da hemen şöyle bir bilgi olması adına UCB1 dediğimiz anaç klonlu Amerikan anacı arkadaşlar. Bakın bu yine çok güzel bir şekilde büyümüş gelmiş. Şuna da bakalım. Bakın bu da yani şu baştaki ilk baktığımız biraz zayıftı ama onun bu dördüncü ağaç bakın. Bunlar çok güzel bir şekilde kalınlaşıp geliyor. Bu da neyi gösteriyor bize? İyi bir bakımla yani hep bütün anaçlarımızın, hadi bir yılda demeyelim, UCB gibi bir yılda değilse de ikinci yılında en geç aşıya geleceğini gösteriyor bizlere. Bakın bu ağacımız da güzel bir şekilde geliyor. Seneye yani %100 aşı olacak bir anaç. Hemen şuna da bakalım.
Bunları arkadaşlar bakın. Ben bunu geçen yine özel olarak videosunu çektim. Yine çekeceğim. Bir tane lider dalımız olacak arkadaşlar anaçta. Bu lider dal <clears throat> 1.50-1.60 santimetre boy sürmesi lazım. Bu boyu kesinlikle sürdüreceğiz. Bakın şu tarafa gitmiş. Bana bunun hiçbir faydası yok. Bunu da alacağız. Bunu da. Bunu da. Bakın. Ağacı tekledik. Şu lider dalı bunu seçtik. Güzel olduğu için. Yani hafif böyle eğri olmasının bir şeyi yok arkadaşlar. Aşıyı buradan alta atacağımız için bu üst taraftaki dalımız bize sadece aşıyı bağlama, yani havadan kırılmasın diye korumak için bize fayda sağlayacak, yarar olacak. Onun için aşımızı yükselteceğiz. Sonra köküne işte herhangi odun parçalarıdır, marangozdan aldığımız farklı, artık ne diyorsanız onun adına biz dikeç diyoruz. Onlardan dikmenize, ekstra masraf etmenize gerek yok. Bakın bu da yine diğerlerine göre zayıf kalmış biraz bir anaç ama bu da önümüzdeki yıl aşıya gelecek. Hemen bu son melengici anacımız arkadaşlar, bakın bu işlerinde en iyi büyüyen. Hemen şöyle şu sürgünlerini bir alalım. Bu sürgünler ağacımızın boylanmasını engeller arkadaşlar. Şu otunu da bir alalım şunun. Bakın işte yakın sürüm yapmanın artısı bu arkadaşlar. Kökünde iki tane ot var. Onu da hemen aldık, bitirdik. Bakın bu ağacın başı şöyle ağır geliyor. Anacı yatırıyor arkadaşlar. Onun için bunu da şuradan alacağız. Şunu aldık. Bu tarafa, şu sürgün sayesinde bu tarafa güç verecek. Hatta şunu da ucunu alalım. Süs güç verecek. Yani bu formda kalacak. Hani doğrulmayacak ama ağaç bu formda kalacak ki bizim için yeterli. İdeal olgunluğa gelecek. Geldik UCB 1'e. Bakın arkadaşlar. Büyümesini görüyorsunuz değil mi? Verdiği sürgünü bakın, şöyle bir tanesini keseyim size. Zaten bu keseceğim dallardan bir tanesi. Tam bu yıl sürmeye başladığı yerden kesiyorum. Bakın bu sadece bir tane verdiği sürgün. Şimdi ağacın boyu arkadaşlar benim boyuma gelmiş. 1.80 boyuna gelmiş hemen hemen, değilse de 1.70 var. Bizim için önemli olan uzunluk 1.50-1.60 arkadaşlar. Tepesini vurduk. Şimdi şunlar da yana, artık bu tepesini vurduk ya. Şu yan dallar, yan lider dallar daha hızlı bir şekilde, daha kuvvetli bir şekilde büyüme gösterecek. Onun için bunların da ucunu vuracağız arkadaşlar. Hani bunlar da başına alıp gitmesin, çünkü bunlarla bizim işimiz kalmadı. Bu yıl bunları aşıya atacağız. Zaten bunlar ağaçta da kalmayacak. Şurada kalacakları en fazla bir ay falan ağacımıza destek sağlayacaklar. Bakın şunları da alalım.
Yine aynı şekilde şu kök otlarını da aldık mı? Anacımız aşıya hazır arkadaşlar. Artık bunun neresinden aşıya atarsanız atın tamamdır. Şu boyda 1.50-1.60 boyda bizim için aşımızı bağlamak için yeterli boydur. Hortum mu geldi, ne yaptı? Bakın bu da arkadaşlar yine aynı şekilde dipten sürgünleri vermiş. Hemen bunları da aldık. Dediğim gibi bakın şuradan bir sürgün vermiş. Bu liderliği ele geçirmiş arkadaşlar bu dal. Bu ağaç biraz da ince kalmış. Yani bu yıl aşılanacağı şüpheli bunun. Onun için bunun ben biraz daha boylanmasını istiyorum. Bakın ağacı doğrulttuk. Biraz daha şöyle bir 20-30 santim daha boylanınca tepesini tekrar vuracağız ki yine kökü kalınlaşsın. Hemen şuna geçelim. Bu da arkadaşlar bakın başı ağır gelmiş. Yavaş yavaş ağacı yatırmaya başlıyor ki başı da yine bizim istediğimiz seviyeye geçmiş. Onun için bunu da buradan aldık. Şu alta eğme ihtimali olan dalların hepsini alacağız. Aynı şekilde yine şunların da ucunu aldık. Yani bunların dediğim gibi aşı olacağı için bize bir ekstrası olmayacak. Bunları zaten alacağız aşıdan hemen sonra ağacı sadece aşının sürgünü kalacak ağaçta. Şunları da aldık. Şu küçükleri de aldık arkadaşlar. Bakın şu da yine şu da gereksiz bir dalımız. Bunu da aldık. Şunun da ucunu aldık mı? Hatta şu iki taneyi de alalım şöyle. Evet bakın bu da istediğimiz forma büründü. Aşıya hazırlandı. Kökten aşıya atacağız. O zamana kadar aşı hani gelip biraz yaz ortalarına doğru kalınlaşınca bu bıraktığımız sürgünler de kalınlaşacak. Aşıyı rahat bir şekilde bağlayacağız. Hemen şuna da geçelim arkadaşlar. Bakın bu da almış başını gitmiş, beni geçmiş. Yani 1.90 boylarında falan var bakın. Bunun da buradan bize bir gereği yok. Tepesini vurduk. Hemen şu yan sürgün uçlarında vuralım ki tepesini vurduğumuz için bunlara ekstra bir enerji gelip de daha fazla patlama yapmasınlar. Hemen şunları da bir temizleyelim. Hop. Şu küçükleri aldık mı? Şunun ucunu aldık mı? Bakın bu da tamam arkadaşlar. Bu da artık aşıya hazır. Kontrolümüz altına aldık. Artık başı boş sağa sola eğilemez, gidemez. Artık biz ne dersek bu o hale gelecek. Bakın. Bakın şuna bakın. Baba bu sanırım, buradaki baba bu. Lider bu. Yani şu diğer başta bir 6-7 ağaç görünüyor şunlar. Onlar da belki böyle yüksektir ama bu değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Bunun boyu ne olmuş böyle ya?
Şunun boyuna bakın ya. Bakın. 2 metre rahat var bunun boyu. Ne yapacağız biz 2 metre boyu arkadaşım? Al. Heh, bize bu boy yeter. Bakın bunu öldürdük arkadaşlar. Bunu attık. Ne yapacağız yani, daha nereye gideceksin? Zaten şurada 2 ay sonra dediğim gibi aşıdan başka hiçbir şey kalmayacak üzerinde. Hemen şu kök sürgünlerini de temizledik. Bu kök sürgünlerini arkadaşlar anacınızı diktiğiniz ilk yıldan itibaren, yani ne dikerseniz dikin, buttum dikin, merengiç dikin, ne dikerseniz dikin ilk yıldan itibaren bakın kaçıncı ağaç oldu bu, en az bir 12-13 ağaç oldu. Bakın hepsinde kök yapısını görüyorsunuz benim ağaçlarımın. Tam aşıya uygun, düpdüzgün böyle kalem gibi. Aşıya yani beni artık gel aşıla diyor. Şunun aşı zamanı da geçmiş bakın. Bir yıl daha kalsa aşıyı da tutmaz. Bu yıl bunu halledeceğiz. Hemen <clears throat> şuna da son bir bakalım. Ah işte böyle içinde arkadaşlar. Bu alan, şu alan biraz zayıf kaldı gelişmesi. Onun da sebebi şu ağaçların damarları. Yani tablolara kadar geliyor. Ben bir kepçeyle burada birkaç tane ağaç söktürdüm. Bizzat gördüm arkadaşlar burada o ağaçların damarlarını. Bunlar meşe ağacı. Onun için çok fazla. Bakın şu alt sınırdaki bir baranımız da şu cevizlerden kaynaklı gelişmiyor. Bunlar için bakın yine aynı şekilde şurada ceviz var. Bunlar için çok güzel bir planım var. Sırf bunlar için bir patlama yaptırtacağım arkadaşlar. Hem oradan sınırdan böyle hem buradan sınırdan bu ağaçların damarlarının bu tarafa geçmesini engelleyeceğim. Çünkü dediğim gibi benim orada arazimin yaklaşık bir dönümünü, 1,5 dönümünü öldürmüş o cevizler. Onun da icabına bakacağım. Evet, şunu da alalım. Videomuzdan bakın bu yıl değil ama önümüzdeki yıl çok güzel aşıya gelir. Evet, videomuzdan sizlere aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ağacınızı, anacınızı çeşidi ne olursa olsun ektiğiniz yıldan itibaren kök sürgünlerine dikkat edeceksiniz. Ağacınız sizin istediğiniz şekilde büyüyecek ki hem boyu ideal seviyeye gelsin hem altta aşılayacağımız, aşıya atacağımız alan düzgün bir alan olsun ki aşıda arkadaşlar zaten aşıyı tutturmada böyle ufak tefek detayların birikimi sonrasında aşımız tutuyor. Güzel bir alan olsun, aşımız da güzel bir şekilde gelişsin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Söylediklerime dikkat edin arkadaşlar. Uygularsanız sizin için iyi olur. Sizlere anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenirseniz mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.